Merhaba, ben Onur Burak Dursun. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Ergen Ruh Sağlığı Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisiyim. Şimdi aslında başladığımız program bir uzaktan eğitim programı diyelim. Buradaki amacımız şuydu, biz çok işte aile hekimi arkadaşımız, birinci basamakta çalışan arkadaşımız var. Onlarla konuşurken çok ihtiyaç olan konular var. Onların bilgi ihtiyacı olan konular var. Bizim aktarmak istediğimiz bilgiler var ama bu eğitimler bir şekilde e, sıkıcı olabiliyor. İşte yüz yüze eğitimlere gelip gidiş e, sorunu olabiliyor. Uzaktan eğitimler yeterli verimde olmuyor. Ne yapabiliriz diye düşündük. Aslında biraz sonra e, izleyeceğiniz, göreceğiniz e, eğitim modülü, işte sosyal medyadan size gelen bir videoyu ne şekilde izliyorsanız sıkılmadan e, o düşünülerek tasarlandı. Umuyorum ki bundan sonra da e, bu tür eğitimler devam edecek. Sizi çok sıkmayacak. E, spot bilgiler, çok bilgi yoğunluğu olmayacak ama işinize yarayacak. Direkt alıp kullanabileceğiniz bilgiler. E, bu konuda e, hem e, Halk Sağlığı İl Müdürlüğü ile e, Cumhur Bey ile e, birlikte e, tabii çalışmalarımız oldu. Sıdıka Hanım'la çalışmalarımız oldu. E, onun yanı sıra e, özellikle uzaktan eğitim e, fakültemiz e, buna çok destek verdi. Selçuk Bey'in e, destekleriyle e, bu az sonra izleyeceğiniz eğitim bu hale geldi diyebiliriz. E, ne yapacağız? İlk önce otizmle başlayacağız. Otizm e, sıklığı artan, önemi artan bir konu. E, sizlerin de belki poliklinikte çok sık karşılaştığınız bir durum ama e, o gözle bakmadığımız için bu çocukları e, fark edemeyebiliyoruz. E, artık altmış sekizde bir gibi çok yüksek bir sıklıktan bahsediyoruz. E, ve erken yakalanırsa da çok e, ciddi oranda tedavinin değişebildiği bir durum bu. E, yapacağımız e, videolar üzerinden e, bulguları e, fark etmenizi sağlamaya çalışmak. Sizden istediğimizde sadece bu e, bulgulardan bir şekilde şüphelenmeniz. Şüphelenip yönlendirmeniz. Onun ötesinde ekstra bir e, beklenti, istek içerisinde değiliz. Sizin şartlarınızda bunu çok kolaylıkla yapabileceğinizi eğitimin sonunda zaten göreceksiniz. E, şimdiden e, teşekkür ediyorum ilginiz için. E, başarılar diliyorum.